Zeynep'le Ebru yapıyoruz. Hı. Şu tarafları da at kızım. Aferin sana. Hı. Aferin. Hı. Hı. Öbür tarafları da at kızım. Kenarlara. Kenarlara da. Heh, atmadığın yerlere aferin sana. Heh, bu tarafa at şimdi.
Ne?
Şu boşluğa atmadı.
Ne?
Şuraya. Heh, heh, heh.
Ne?
Değdirme fırçayı. At. Tamam. Bakalım. Hı. Aferin. Şimdi tekrar al.
Çok eğlenceli.
Yavaş. Hı. Aferin. Tekrar al.
Çok eğlenceli baba.
Evet. Hı. Tamam. Tekrar al kızım. Yavaş. Kendine o yakın olan yerleri yapsan, uzak yerleri ben yaparım.
Çok.
Yakın yerleri yap. Tamam, onu düzeltiriz. Dur. Buradan al. Dik tut. Tamam. Git. Ortasına koy. Bak. Tamam. Heh. Diğerlerinde ben yardımcı olayım, tamam.
Bu daha küçük olmuş.
Hı. Aferin. Bir tane kaldı, onu da yap. İki tane kalmış. Önünde.
Ha.
Hmm. Tamam.
Bunlar çok küçük.
Küçük oldu. Bir daha koy ortasına. Tamam.
Çok küçük oldu.
Tamam.
Minicik, şu kadarcık.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Aferin. Ah.
Uy.
Hı. Ver peçeteyi, sen bende dursun. Tamam.
Çok eğlenceli.
Hmm. Evet. Tamam.
Biraz, biraz da büyük oldu.
Aşağıdaki. Tamam. Sil ucunu. Aşağıdakini de yap hemen. Sana yakın olanı. Çok aşağıya çekme. Tamam. Hı.
Oldu.
Hı hı.
Ama bir, ama bu kalmış.
Onu da yap. Yukarıdakileri sen yetişemiyorsun. Onlara ben yardımcı olayım. Beraber yapalım.
Çok ha, çok küçük oldu burası.
Evet.
Ama bu çok uzun oldu.
Gel şimdi şunu beraber yapalım. Hmm. Tamam. Şimdi şunu yapalım hemen.
Bunu da ben yapabilir miyim?
Dur, ucunu silelim.
Tamam.
Tutayım ben seni. Heh.
Tamam.
Yukarıdan yapacaksın. Tamam, aferin. Hı.
Bu da bunun tipi oldu.
Evet, tamam.
Ama böyle oldu, bu böyle.
Çok çok güzel oldu. Evet. Ebru'muzu aldık. Zeynep'in kalpli Ebru'su. Evet Zeynep, tebrik ederim kızım. Aferin sana.